Sevgili izleyenler, İmana Dair Sorular adlı programımızın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine stüdyomuzda saygıdeğer konuğumuz Peder Zakaria Boutros var. Hoş geldiniz Peder.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sevgili izleyenler, Elçi Pavlus demiş ki, ama şimdi neysem Tanrı'nın lütfuyla öyleyim. Tanrı'ya lütfu için teşekkür ediyoruz. Çünkü bu lütuf bizlere gerçeği konuşabilme olanağını sunuyor. Bu hafta elimize ulaşan pek çok mektup var. Bir tanesi sevgili Irak'tan. Mektubun yazarı Abdülselam bizlere şöyle diyor. Çok saygıdeğer Peder Zakaria Boutros. İlk programınızdan beri yüreğimde ve ruhumda artık söndürülemez ışıklar yandığını söylemek istiyorum. Ağzınızdan çıkacak hiçbir kelimeyi kaçırmamak için programınızı her gün dikkatle izliyorum. Tanrı'ya ve sizin gerçek bilginize şükürler olsun ki ele aldığınız konularla yüzlerce yıldır Müslümanların haberinin bile olmadığı, cahil kaldığı, cahil bırakıldığı, yanlış bildiği karanlık bazı noktalara ışık tutuyorsunuz. Geçenlerde bir ayet okudunuz. Sonunda Musa süreyi doldurunca diye başlıyordu. Şu kısmı Kur'an'ımdaki Kasas suresinde bulamadım. Hemen pabuçlarını çıkar. Çünkü kutsal vadi Tuva'dasın. Sevgili kardeşim Abdülselam, sözünü ettiğin ayet Taha suresindedir. Taha suresi on ikinci ayette yazılı. Büyük olasılıkla bu kısmı Necef ve Kerbela'nın kutsal vadi olduğunu açıklamak için Şii ulema ekledi. Ne kadar yanlış bir yorumlama ve ne ayıp bir oynama diye yazıyor sevgili seyircimiz.
Hı hı.
Evet. Kutsal kitabı okumaya başladım ve Tanrı'nın yüzünü görebilmek, sonsuz yaşama kavuşabilmek için haftada iki günlük bir okumaya ulaştım. Vaftiz edilmek istiyorum ama benim şehrimde hiçbir kilise yok. Bundan sonra tek arzum evimi Mesih'i sevenler ve Tanrı sözüne gönül verenler için bir buluşma yerine haline getirmek.
Ne güzel, amin.
Teşekkürler Abdülselam. Bizim de tek duamız herkesin gerçeğe ve tek Tanrı'ya, gerçek Tanrı'ya ulaşması.
Evet.
Umarız bir gün herkes gerçeğe, gerçek Tanrı'ya ulaşır.
Umarız. Umarız, umarız.
Sayın seyirciler, elimize pek çok soru ulaştı.
Amin.
İşte onlardan biri. Bu kişi daha önce programımızı izlemiş olanlardan biri. Diyor ki, herkes bilir ki biz Müslümanların sadece bir Kur'an'ı, bir tane mushafı vardır.
Hı hı.
Sizler birden çok Kur'an-ı Kerim yani mushaf olduğunu nereden çıkarıyorsunuz? Yoksa aynı mushafın kopyalarından mı söz ediyorsunuz? Bu iddianızı dayandırdığınız İslami kaynaklar nelerdir?
Hı hı.
Buyurun.
Bu çok güzel bir soru ve cevaplandırmakta tabii ki şart. Öncelikle söz konusu iddiamı dayandırdığım e, ana kaynağı size şöyle açıklayayım.
Evet.
Evet.
Lütfen.
Ee, işte burada İslam Ansiklopedisi. Evet.
Evet. Seyircilerimize gösterelim. Teşekkürler.
İslam Ansiklopedisi'nin orijinali ilk ne zaman basılmış biliyor musunuz? İlk otuz üçte basılmış. bin dokuz yüz otuz üçte kalın ciltler halinde.
Yani bin dokuz yüz otuz üçte. Evet.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılına gelindiğinde ise bir özeti çıkarılmış. Birinci cildin ön sözünü çok saygın bir e, din, e, din adamı yazmış. Şeyh Doktor Muhammed Said Tantavi.
Evet.
Ezher el-Şerif'in şeyhi.
Hı hı.
Şeyh diyor ki, elinizdeki İslam Ansiklopedisi, Mısır Halk Kitapları Kurumu'nun önderlik etmesiyle ve El Şerika e, Zihinsel Etkinlikler Merkezi'nin işbirliğiyle yayınlanmış olup, Yüce Bilginin hazinelerine ulaşmada zihinlere kılavuzluk etmesi amacıyla hayata geçirilmiş en önemli bilimsel projedir.
Hı hı. Evet.
Böyle diyor. Evet.
Hı hı.
Doğrusu bu gerçekten de muhteşem, şahane bir ansiklopedi. Bu ansiklopedi için önce Tanrı'ya sonra da onu derleyenlere yürekten teşekkür ediyorum. Çok başarılı bir çalışma. Yayımcının notunda da çok güzel bir bölüm var. Ee, bin dokuz yüz otuz üç ve bin dokuz yüz otuz altı yılları arasında yayınlanmış İslam Ansiklopedisi'nin üç baskısı vardır. İngilizce, Almanca ve Fransızca. Bu ansiklopedi, yani İslam Ansiklopedisi özeti günümüzde hala İslam konusunda en kapsamlı, en eksiksiz çalışma olma özelliğini korumaktadır.
Hı hı. Hı hı.
Evet,
Evet.
gerçekten de çok güzel, olağanüstü bir eser. Şimdi yirmi altıncı cildi bir açalım. sekiz bin yüz yetmiş beşinci sayfasında, sayfa sekiz bin yüz yetmiş beş, şöyle diyor. Günümüzdeki Kur'an metni Osman bin Affanca onaylanmış olup, radiyallahu anhu hicretten sonraki ilk dört yüz yıl boyunca var olan ve dolaşımda olan Kur'an metinlerinden sadece bir tanesidir.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani şu anda elimizde bulunan Kur'an'ın diğer metinlerden sadece bir tanesi olduğunu bizzat İslam Ansiklopedisi söylüyor. Ayrıca şöyle ekliyor. Sahabe devrinden kalma başka musaflar da olduğu söylenir ki bunlara bazı yerlerde rastlamak mümkündür. Kufe'de, Basra'da ve Suriye'de.
Hı hı. Sahabe devrinden kalan metinlerden mi söz ediyoruz?
Elbette.
Peki, e, izleyicimiz mektubunda bu değişik Kur'an metinlerinden söz eden kaynakları saymanızı istemişti. Lütfen başlamışken diğerlerini de belirtir misiniz?
Öncelikle yani her zaman ilk önce başvurduğumuz kaynak İslam Ansiklopedisi özetidir ve ansiklopedinin tamamı tam otuz üç cilt.
Evet. Hı hı.
Baştan sona A'dan Z'ye kadar otuz üç cilt.
Evet.
Bundan başka kitaplar da var tabii ki. Değişik e, e, musaflardan ve e, farklılıklarından söz eden başka kaynaklar da var. Örneğin El-Nahhas, Ebu Cafer El-Nahhas ve Suyuti'nin El-İtkan fi Ulumil Kur'an'ı, bunlardan sadece ikisi.
Hı hı. Evet.
Ama ben özellikle İslam Ansiklopedisini tavsiye ediyorum. Hem basittir hem de her yerde bulmak mümkün.
Evet. Evet. Her kitapçıda vardır değil mi?
Elbette.
Evet, devam edelim.
Bütün bu kaynakların üstünde birleştiği bir noktayı daha söyleyeyim. Ee, kaynak kitapların tümü okuyuşlardaki farklılıklardan ve kopyaların arasındaki çelişkilerden söz ediyor. Öyle çok kaynak var ki İbn Nedim üşenmemiş saymış. Bundan e, İslam Ansiklopedisinde de söz ediliyor.
Hı hı.
İbn Nedim bu alanda, yani musaflar arasındaki farklılıklar alanında çalışma yapmış. Tam on bir ayrı eser saymış.
Aha.
Örnek mi?
Evet.
Bir eser üç musafı incelemiş. Suriye, Hicaz ve Irak. Peki bu eserin yazarı kim? İbni Amir El-Yansubi. Yazar hicretten sonra yüz on sekiz yılında ölmüş.
Hı hı.
Bir başka kitabın adı Musafların Farklılıkları. Musaflar Medine, Kufe, Basra ve Kesey musafları. Bir başka kitap Kufe, Basra ve Suriye musaflarının arasındaki farklılıkları konu almış. Yazarı Zekeriya Far. Bir diğeri musaflardaki farklılıklar ve okunuşlardaki kısaltmalar. Yazan Medeyini. Ama bunları sayarken bu alandaki en ünlü kitabın yazarını es geçmek olmaz tabii ki.
Tabii.
O yazar da Secesteni, Ebu Davud el-Secesteni.
Hı hı.
Ayrıca İbni Enberi, Asfahani ve İbni Helevi de var.
Tüm bu kaynakların Kur'an kopyaları arasındaki farklılıklar konusunda ne dediğini merak ettim.
Aslını isterseniz bunlardan bir tanesinin ne dediğini yine bizzat İslam Ansiklopedisinden alıntılayacağım. Sayfa sekiz bin yüz yetmiş altı.
Hı hı.
İkinci sütunu okuyacağız.
Evet.
Diyor ki, ünlü gelenekçi İbni Ebu Davud tarafından kaleme alınmış Masahif adlı eser. Biliyorsunuz ki bu yazar sahih kaynaklarından birinin de yazarıdır.
Hı hı, evet.
Evet, Secesteni Ebu Davud'un Sahih adlı bir kitabı vardır. Neyse, diyor ki, bu inceleme yazarın derlediği birkaç bin farklılığı içermektedir.
Hı hı.
Birkaç bin farklılık. Yani Kur'an metinleri arasında birkaç bin farklılık vardır diyor.
Bu farklılıkların neler olduğunu merak ettim. Çünkü biz sadece bir Kur'an var diyebiliriz.
Evet, Kur'an birdir diyorlar ancak aslında birden çok Kur'an vardır.
Yani mevcut mu?
Elbette birden çok mevcut.
Az önce bana birden çok mushaf olduğunu söylediniz ve görüyorum ki stüdyoya birden fazla metinle gelmişsiniz Sayın Peder.
Hı hı.
Yani onlar da burada mı şimdi?
Evet, hepsi burada.
Öyle mi?
İşte eh, buradaki ilk kopyadır. Bu e, Osman'ın Mushafı.
Osman'ın mushafı öyle mi?
Osman bin Affan'ın.
Ha evet.
İşte bu da Kâlün'ün Mushafı. Kâlün'ün.
Kâlun'un mushafı.
Evet, Kâlün'ün.
Hı hı. Kâlun'un mushafı, evet.
Evet. Bakın, Kâlün'ün Mushafına e, ön söz olarak e, şöyle bir şey yazılmış. İzninizle okuyayım. Bakın şöyle diyor. Bu versiyon Kal'un adıyla bilinen Ebu Musa İsa bin Mina'nın anlatımları doğrultusunda hazırlanmıştır.
Hı hı.
Ubey bin Kaab'dan sonra geliyor.
Peki acaba bu mushafla, yani Kal'ün mushafıyla önünüzde duran diğer arasında fark var mı peder?
Elbette var, hem de pek çok var.
Pek çok mu var?
Evet, bu hem içerikte farklı hem de imlada farklı.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir başka musaf da Verş Musafı.
Öyle mi?
Verş Musafı'nda da şöyle yazıyor. Hafs'ın rivayetiyle Asım kıraatinde ve daha önce Suriye'de onaylanan Musaf'a dayanarak İmam Nafi el-Medeni'nin okumasına göredir. Burada Kur'an'la ilgili çok garip bir şey yazılmış. Diyor ki, e, Şam'da varılan genel bir uzlaşmanın sonucunda Hafs e, rivayetiyle yazılan el yazması Kur'an metinlerini tadil etme yetkisi.
Hmm.
Evet, bu yetki Suriye Darül Marif'ine verilmiştir diyor.
Evet, ben bunu duymuştum.
Buyurun bakın.
Tekrar edelim lütfen.
Kur'an metinlerini değiştirme yetkisi.
Peki bunu kim söylüyor?
Kitabın yayımcısı.
Şam'daki Darül Şamiye El Marif değil mi?
Evet.
Evet.
El yazması metinleri tadil etme yetkisi, yani değiştirme.
Hmm.
O zaman bu şu anlama geliyor. Musaflarda bazı değişiklikler yapılıyor.
Küçükken Allah'ın sözlerinin değiştirilemeyeceği söylenmişti bana.
Hı hı.
Ama siz şimdi diyorsunuz ki birden çok Kur'an metni var ve bu metinlerin hepsi de birbirinden az ya da çok farklı.
Evet, aslını isterseniz bu kitabın Yani ansiklopedinin yirmi altıncı cildinin sekiz bin yüz sekseninci sayfasında diğer musaflardaki farklılıklardan söz ediliyor ve şöyle deniyor. Okunuşlarda da farklılıklar olmaktadır ki bunun nedeni ikinci kuşak Müslümanların okuyuş şekilleridir.
Hmm.
Örneğin Esved İbni Zeyd, Alkema ve Hattal. Hatta diyor ki ikinci kuşak musaflarda daha çok farklılıklara rastlandığı bir gerçektir.
Hı, evet.
Asıl metinle aralarındaki farklar ilk kuşaktakilere oranla fazladır.
Hı hı.
Ee, şimdi Teberi'ye bakalım. Teberi hicretten sonra üç yüz on bir yılında ölmüş.
Hmm.
Teberi bu farklılıklardan söz edip aynen şöyle demiş. Kur'an'ın metni onun zamanında bile tam oturmamış. Oturmadı diyor. Kur'an'ın metni oturmadı.
Hmm.
Yani daha sabit bir metin yok ortada. Buna kendisi tanık. Bakın benim varmak istediğim nokta İslam din bilgilerinin bu değişik Kur'an metinleri hakkındaki görüşüdür. Bunca metin hakkında ne düşünüyorlar?
Hmm.
Osa'nın musafı, şunun musafı. Bunlar yaklaşık otuz bir tane ediyor.
otuz bir mushaf mı? Üstelik hala mevcutlar, öyle mi? Yani isteyen bunları bulabilir mi?
Bazıları hala mevcut ve hala okunuyor ama Osman bin Affan'ın yaktırdığı musaflar yok. Bu gerçekler hep hasıraltı ediliyor.
Hmm. Evet, e, merak ettim peder. İslam Ansiklopedisi söz konusu farklılıkların ayrıntısına girmiş mi?
Elbette, girmiş tabii. Ee, diyor ki, yani ansiklopedi diyor ki, e, pek çok kaynak söz konusu farklılıkları, bu arada sayfa sekiz bin yüz yetmiş yedide yazıyor, pek çok kaynak bu farklılıkları sahabelerde bulunan farklı musaflarla açıklar. Kufe'de yaşamış olan İbni Mesud'un, Şam'da yaşamış olan Ubey İbni Kaab'ın ve Ebi Musa Eşari'nin musaflarıyla, ki o da Basra'da yaşamıştır.
Hmm, evet. Hı hı.
Ayrıca ansiklopedide deniyor ki bu farklı okunuşlar ya da musaflar daha Hazreti Muhammed'in zamanında başlamıştı.
Evet. Hmm.
Tamam mı?
Evet.
Evet, peygamber, evet yani o zaman başlamış.
Peygamber sağken ha? Evet.
Abdullah bin Mesud hicretten sonra otuz üç yılında ölmüştür.
Hmm.
Allah'ın Resulü'nün sahabelerindenmiş. Ansiklopedi öyle diyor. Tam yetmiş sureyi bizzat peygamberden duymuş. Ve yaşarken cennetle müjdelenen on sahabeden biri.
Hmm.
Yani bir musaf. Abdullah bin Mesud'un, bir diğeri Ubey bin Kaab'ın musafı. Resulü ilk tanıyanlardan. Resul zamanında Kur'an'ın derlenmesi işinde görev almış.
Denir ki Abdullah bin Mesud, Osman bin Affan'ın mushafını yakacaksın emrine uymayı reddetmiş. Doğru mu bu?
Kesinlikle doğru.
Bu emre uymayı reddetmiş ve bunu da açıkça söylemiş. Ondan sonra da Irak'a kaçmış zaten.
Hı hı.
Kendi elinde bulunan Mushaf'ı yakılması için Osman bin Affan'a vermeyi reddetmiş.
Evet. Hı hı.
Ebu Musa Eşari, onun Mushaf'ı da Basra'da kabul görmüş ve pek çok takipçisi olmuş.
Evet.
Bunları ben değil, İslam Ansiklopedisi'nin yayımcıları söylüyor.
Hı hı. Evet.
Osman'ın vekili Mushaf'ı yakma emriyle geldiğinde Eş'ari takipçilerine demiş ki, Mushaf'ın tek kelimesini bile çıkarmayacaksınız.
Öyle mi?
Hatta Osman'ın Mushaf'ında bulunmasalar bile diye de eklemiş.
Evet.
Peki ya Osman'ın Mushaf'ında varsa, onunkinde yoksa? Onları da benimkine ekleyin demiş.
Hı hı.
Osman'ın Mushaf'ında olup da kendisininkinde olmayanlar için benimkine ekleyin diyor. Kitapta diyor ki bu nedenle Musa Eşari'nin Mushaf'ı daha kalındır.
Aha.
Ve diğer musaflarda bulunmayan bazı surelerin yanı sıra Ubey bin Kaab'ın elindeki musaftan alınmış olan iki sureyi de içerir.
Acaba İslam Ansiklopedisi o zamanlar var olan musafların sayısından söz ediyor mu Sayın Peder?
Evet, elbette diyor. Sayfa sekiz bin yüz yetmiş dokuzda.
Hı.
İsterseniz okuyayım.
Hı. Dinliyoruz.
İlk musaf Abdullah bin Mesud'un, Ubey bin Kaab'ın musafı, Ebu Musa Abdullah Eş'ari'nin musafı.
Bu saydıklarınız kimler oluyor peder? Musafları yazanlar mı?
Hayır, bunlar musafları toplamış olan sahabeler.
Aha.
Surelerin kaydını tutmuşlar.
Evet, anladım.
Evet, şimdilik üç etti. Bunlardan başka diğer on iki sahabeden kalma musaflar olduğu da söyleniyor. Bunlar ikinci halife Ömer bin Hattab'ın musafı.
Hı hı.
Dördüncü halifenin musafı Ali bin Ebu Talib'in. Ayrıca peygamberin eşlerinde bulunan üç musaf daha var. Bir tanesi Hafsa'da, Ömer'in kızı. Bir diğeri Ayşe'de. O da Ebu Bekir'in kızı. Bir musaf da Ümmü Seleme'de.
Hı hı.
Şimdiye kadar sekiz musaf etti. Dört musaf daha var ancak Medine halkı tarafından kabul görmemiş bunlar. Zeyd bin Ebu Sabit'in, Abdullah bin Abbas'ın ve Enes bin Malik'in musafları. Sonra Abdullah bin Zübeyir'in musafı da var.
Aha.
Salim'in musafı. Kendisi Huzeyfe'nin kölesi. Abdullah bin Emir bin As'ın musafı on dört etti. Ubeyd İbni Ömer el-Lisi'nin musafı. Ve Sacesteni'nin musafı, Ebu Davud el-Sacesteni'nin. Bunlarla tam on beş etti.
Hmm.
Nerede yazıyor bu liste? İslam Ansiklopedisinde. Ebu Davud eklemiş, Ata İbni Ebu Rabbah'ın musafı, Akrama musafı, Mücahid'in musafı, Said İbni Cübeyr'inin musafı, Esvad İbni Zeyd'in musafı, Muhammed bin Ebu Musa Asertan'ın musafı, Hattan İbni Abdullah Rakaşi'nin musafı, Salih İbni Kisan'ın musafı, Talha İbni Masraf'ın musafı, Süleyman bin Bahran'ın musafı. Şimdi tam yirmi beş tane etti.
Hmm.
yirmi beş.
İnanılır gibi değil doğrusu. Peki siz sadece İslam Ansiklopedisinde ve Sacesti'nin kitabında belirtilmiş musafları saydınız.
Ayrıca buyurun, buyurun. Evet.
Acaba bunların dışında başka musaflardan söz eden başka kaynaklarda var mı peki?
Elbette var.
Bunlar da okunuyor muymuş?
Elbette.
Peki.
Evet. Sacesteni iki tane daha musaf sayıyor. Ebu Zeyd'in musafı ve Muaz bin Cebel'in musafı.
Hı hı. Evet.
Peygamberin zamanında kaydedilmiş. Surelerin yanı sıra kemiklere, parşömene, deriye yazılmış sureler olduğunu biliyoruz değil mi?
Hı hı.
Peki soruyorum, bunlar nereye gitti?
E artık yoklar.
Artık yoklar.
Evet.
Onlardan söz eden tek bir kaynak yok.
Hı hı.
Ama kitapta ne diyor? Kur'an'ı kesinlikle biz indirdik. Onu yine biz koruyacağız.
Evet.
Peki bu parşömenler nerede? Büyük bir soru işareti.
Hı hı.
Tamam mı? Bir diğer musaf Ebu Bekir el-Sıddık'ın.
Evet.
Seyit bin Sabit derlemiş. Bir de Osman bin Affan'ın musafı var. Onu da Seyit bin Sabit derlemiş. Sonra El-Haccac bin Yusuf el-Takafi'nin musafı. Zamanın Irak valisi.
Irak valisi.
Evet. Bunun içinde Osman'ın musafından farklı yerler var.
Hmm.
Musaflar bunlar. Peki ne kadar etti? otuz bir musaf. O değil mi?
E, ben ben bütün o musafların şimdi nerede olduğunu merak ediyorum doğrusu.
O.
Tüm o musaflar nereye gitti?
Haklısınız.
Evet.
Her ne kadar yarım milyon hadisleri olsa da, yarım milyon, Müslümanlar Kur'anları kaybedip sadece söz konusu hadislerle yetinmezlerdi herhalde, değil mi?
Hmm.
Sorun çıkardı. Şimdi ilk soruya gelelim. Bir musaf mı var, otuz bir tane mi?
Hmm, evet.
Üstelik bunlar aynı değil. Biri diğerinden tamamen farklı versiyonlar. Hepsi de değişik. Peki bu musaflar nereye gitti? Bakın İslam Ansiklopedisi bu konuda diyor ki sayfa bin yüz seksen yedide Halife Osman bu İslam Ansiklopedisinde değildi.
Hı hı.
Affedersiniz. E, e, affedersiniz.
Evet.
Mevzua el Arabiye el Müyasara'da editör Muhammed Şefik Gorbal. Evet.
Evet.
İşte bu kitabın bin yüz seksen yedinci sayfasında
Evet, buyurun.
Halife Osman bin Affan bütün bu mushafları yaktırmıştır.
Hı hı.
Herkesin okumasını istediği mushaf dışında hepsini. İşte sayfa bin yedi yüz seksen yedide. Herkesin okumasını istediği mushaf dışında kalanların yakılmalarını emretti Osman bin Affan. Ama böyle bir şey nasıl olabildi? Demek istediğim, diğerlerinin yakılmasına nasıl emir verdim?
Hı.
Neden onları korumadılar? Herkesin arada bir göz atıp farklılıkları görmesi için saklamalıydılar.
Bu olay bende Kur'an'ın güvenilirliğine dair kuşkular uyandırdı peder.
Mesele de tam olarak bu. Eserin din bilginlerinden bu konuyu aydınlatmalarını önemle rica ediyoruz. yirmi birinci yüzyıl insanlığın zekasına biraz saygı gösterip bunu açıklamaları gerekir.
Hı hı.
Bir Müslüman inancını ana kaynak kitabının belirsizliği üzerine inşa edebilir mi?
Hı hı. Doğru.
Çünkü belirsiz. otuz bir mushaf yok edilmiş ve geriye sadece üç tanesi bırakılmış. Üç tanesi. Kalun, Verş, Fas'ta okunuyor.
Hı hı. Hı hı.
Osman bin Affan'ın mushafı ise Mısır'da okunuyor. İşte hepsi bu kadar. Bunlar son derece önemli sorular. Zihinleri kurcalayan sorular.
Evet.
Cevaplandırılmaları gerekiyor.
Evet.
İşte bu yüzden eserin din bilginlerine başvuruyoruz. Ortaya çıkıp şöyle desinler. Çocuklar, işte gerçekler ve olanlar bunlardır. Çünkü bunlar cevap bekleyen önemli sorular.
Evet, çok haklısınız. Sevgili izleyenler, peder Müslüman din bilginlerinden kafasına takılan bu sorulara cevap vermelerini rica ediyor. Aslına bakarsanız ben de cevaplarını duymayı çok istiyorum. Bütün bu mushaflar nereye gitti? Şu anda ortada birden fazla Kur'an var. Yıllardır İncil'in kutsal kitabının değiştirildiği, üstünde oynandığı, şu anda var olan kutsal kitabın gerçek kitap olmadığı suçlamalarını işitir dururuz. Onlara bu iddialarınızı destekleyecek kanıtlar nelerdir diye sorduğumuzda bize diyorlar ki siz kafirsiniz ya da siz e, Siyonistsiniz, siz C I A ajanısınız, şöylesiniz böylesiniz. Bunlar sevimsiz itiraflar. Biz gerçeğin peşindeyiz. Sadece gerçeği arıyoruz ve gerçeğin dünyadaki herkes tarafından bilinmesini istiyoruz. İzleyicilerden gelen bir soru daha var Sayın Peder. Şöyle soruyor. Nereden bir kutsal kitap edinebilirim ve edindiğim zaman kutsal kitabı nasıl, ne şekilde okumam gerekiyor? Buyurun.
Ee, ne kadar güzel bir soru, cevap vereyim. Ee, sizin de her programın sonunda belirttiğiniz gibi kutsal kitap isteyenler bize mektup yazabilirler. Biz de onlara ücretsiz bir tane göndeririz.
Hı hı. Evet.
Buna ek olarak bilgisayarı ve interneti olanlara bir adres verelim.
Hı hı.
Adres w w w nokta arabic bible nokta com. Evet.
Hı, evet.
Böylelikle kutsal kitap karşılarına gelir. İnternet üzerinden yani erişmek e, çok kolaydır.
w w w nokta arabic bible nokta com yani A R A B I C B I B L Y nokta com. Evet, buyurun.
Evet, e, kutsal kitabı okumaya nasıl başlamalı? Benim bir önerim var.
Evet.
Bence ilk kez okuyanlar Yeni Antlaşma'dan başlamalılar.
Evet.
Yeni Antlaşma'daki Matta İncil'inin beş, altı ve yedinci bölümlerini okuyabilirler.
Hı hı.
Matta İncil'i. Bu bölümlerde İsa'nın dağdaki vaazı var.
Evet.
Ee, bir tür taç giyme konuşmasıdır.
Hı hı.
Bütün belli başlı ilkeleri içerir.
Hı hı, evet.
Hristiyanlık ilkelerini, İsa'nın sözlerini.
Evet.
Ee, örneğin bir kısmını okuyayım. Bakın diyor ki, ne mutlu ruhta yoksul olanlara, göklerin egemenliği onlarındır.
Hı hı.
Kibirin zerresi yok. Ne mutlu yaslı olanlara, teselli edilecekler. Yani günah işleyip tövbe etmiş olanlar.
Hı hı.
Ne mutlu yumuşak huylu olanlara, yeryüzünü miras alacaklar. Onları herkes sevecek.
Hı hı.
Ne mutlu doğruluğa acıkıp susayanlara. Ne demek bu?
Evet.
İnsanlar sadece yemeğe ve suya susamaz. Doğruluğa da susar.
Evet.
O zaman onlar doyurulacaklar. Bu üç bölümde gerçekten güzel ilkeler yer alıyor. Ana ilkeler. O yüzden yeni başlayanlara, yeni antlaşmada bulunan e, Matta İncil'inin beş, altı ve yedinci bölümlerini okuyarak kutsal kitaba giriş yapmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı. Evet.
Faydasını nasıl görecekler? Her şeyden önemlisi kutsal kitabın sözlerini size yönelik bir mesaj olarak görmek gerekir. Tanrı'dan gelen bir mektuptur ve sırf size özel yazılmıştır.
Evet.
Bütün insanlara değildir.
Hı hı.
Bir vaaz değildir. Hayır. Tanrı benimle konuşmaktadır. Bu kitap aracılığıyla. Eğer ben kendimi bu özel konuma yerleştiremezsem, kutsal kitabın hiçbir faydasını göremem.
Hı hı.
Onun yerine Yüce Tanrı benimle konuşuyor. Bana özel bir mesaj gönderiyor demeliyim. Bizzat bana. Peki bana ne söylüyor? Ha?
Ee, evet.
Beni cesaretlendiriyor.
Evet. Evet.
Bana yardımcı oluyor.
Doğru.
Bana göz kulak oluyor. Benimle ilgileniyor.
Hı hı.
Bana kol kanat geriyor. Beni her zaman kolluyor. Bütün bu kelimeleri yüreğinizde hissetmelisiniz. Bunları içselleştirdikten, hissettikten sonra artık Tanrı ile konuşmalısınız. Tanrım böyle böyle demişsin. Sana teşekkür ederim Tanrım.
Hı hı.
Çünkü beni kolluyorsun.
Evet.
Bana kol kanat geriyorsun.
Evet.
Hep benimle birliktesin.
Evet.
Bana huzur veriyorsun.
Hı hı.
Beni cesaretlendiriyorsun. Sana minnettarım Rabbim. Diyelim ki Tanrı'nın şunu yapma, bunu yap diye bir emrini gördü. Ben zayıfım Rabbim, bana yardım et. Beni güçlendir.
Hı hı.
Bana bunları yapma gücünü ver Rabbim.
Evet.
Kendi çabamla bir şey yapamayacağım. Bana yardım et. Tanrı ile böyle konuşmayı sürdürmeliyiz.
Evet Sayın Peder.
Ama bu süreç bir şey daha gerektiriyor. O da Tanrı'nın lütfu, yüce lütfu.
Evet. Doğru.
Çünkü Tanrı'nın insan hayatını zenginleştiren, güçlendiren lütfu olmasa, insan kendi kendine konuşuyor gibi olur. Kutsal lütuf şart.
Ne kadar güzel konuştunuz Sayın Peder. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Yine süremizin sonuna geldik sevgili izleyiciler. Yüce Allah diyor ki, dileyin verilecek. Arayın bulacaksınız. Kapıyı çalın açılacaktır. Allah her zaman bizim yakınımızda. Çünkü o kardeşten yakın bir dost insana.
İşte bu yüzden yüreklerimizi Tanrı'ya yükseltmeli ve onunla yakın, gerçek, sahici bir ilişki kurmayı, günahlardan uzak durmayı, gerçek bir pişmanlık hissetmeyi bize İsa Mesih'in kişiliğinde bizzat gönderdiği lütuf yoluyla ona geri dönmeyi istemeliyiz. Ve o diyor ki, ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar bana gelin, ben size huzur veririm. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.